Bir prova yapalım önce.
Ha, hadi bakalım. Peki başladın mı? Abi merhaba, biz Ankara'dan geliyoruz. Burayı beğendik, geldik, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhabalar. İlk defa geliyorsunuz.
Bize burayı, evet, yani burayı önerdiler, tavsiye ettiler.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Sağ olun.
Bize burayı tanıtabilir misiniz? Yani kaç yılında kuruldu ve hangi yönü var?
Tabii ki efendim. Henüz yeni bir yer. Ee, beş aydır bir çalış, çalışma var. Yeni bir yer. Ama gidişattan memnunuz elhamdülillah. Sıkıntı yok. Konya mutfağından etli ekmeğimiz var. Fırın kebabı var. Bamya çorbası var. Ee, malum onun yanında ızgara çeşitleri de var. Ee, dönerimiz var. Yaprak döner. Böyle nezih, güzel bir ortam sunduk Konyalılara ve Konya dışından gelen misafirlerimize. Amacımız kaliteyi bozmadan sürekli bir şekilde daha iyi.
Biz şimdi Urfa'ya, Antep'e de geldik ama burada daha farklı yani. Yani ne güzel yani.
Evet, Antep'i de gördünüz.
Yani hep gezdik.
Yani Konya mutfağında bir tanıyalım dediniz.
Yok, evet.
Şu ana kadar memnun kaldınız.
Aynen.
Elhamdülillah, bu da güzel bir şey.
Aynı zamanda kaynanam burada oturuyor tabii.
Öyle mi?
Evet.
Konya'da oturuyorlar. Ne güzel, sağ olun.
Peki gelemeyenler için ne söylemek istersiniz buraya gelemeyenler için?
Gelemeyenler için Konya'ya geldiklerinde mutlaka Konya Selçuklu Yüksek Hızlı Tren Garı'nda bizi bulsunlar efendim.
Gelsinler. Hmm. Tamam.
Biz hizmet etmiyoruz, kucaklıyoruz insanları. Ee, müşteri memnuniyeti bizim için ön planda. Başka ne diyeyim vallahi yani güzel, güzel.
Teşekkürler hocam. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Hı.
YouTube adreslerini versene, takip ederler.
Efendim?
YouTube adreslerini.
Hı.
Yazalım verelim.
Vallahi.